Tekrardan selamlar dostlar, ben Yağız ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Bedwars arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bugün arkadaşlar dans ediyorum. Bugün CraftRise'a yeni gelen dans efektlerinden, gerçekçi oyun özelliklerinden mi diyeyim artık, birkaç şeyden bahsedeceğiz, oynayacağız, eğleneceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz, umarım da videoyu izlerken eğlenirsiniz. Hadi bakalım, iyi seyirler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda arkamdaki pelerin dalgalanmakta. Etrafımdaki herkes değişik şekilde koşmakta ve ben arkadaşlar gerçekçi şekilde hareket etmekteyim. Ayrıca oyunda birkaç tane de dansım var. Onları göstereceğim size. Arkadaşlar bugün sizlere harika yeni gelen özellikleri göstereceğim kısacası. Videonun başındayken söyleyeyim kankalarım, bu özellikler şu anda herkese açık değil. Sadece YouTube hesabı olan, böyle YouTube yetkisi olan insanlara, kullanıcılara verdiler bunu. Sadece ben değil, yüksek ihtimal diğer insanlar da, arkadaşlarım da bunun videosunu zaten çekerler. Hop düşürdüm kardeşim, görüşürüz ama ben de atladım, çaktırma. Yaklaşık bir hafta sonra arkadaşlar bu danslar sizler için de oyuna eklenecek. Gerçekçi eşya fizikleri sizler için de eklenecek. Tabii kesin bir hafta diyemem arkadaşlar ama bir hafta olarak tahmin ediyoruz. Bir hafta içinde gelecek yani bunlar da sizler için. Yetkililer bana öyle söyledi. Şimdi diğer kısma gelecek olursak arkadaşlar, durun anlatacağım, bekleyin, şu çocuğu kesmem lazım ama önce. Kanka tamam sen git beni kes, ben de gideyim seni keseyim, nasıl fikir ha? Ben senin yatağı kırayım, sen de benim yatağı kır. Bence gayet adaletli bir şey şu an. İyi, sen benim yatağı kırdın kardeşim, benim yatağım yok artık, ben kabul ediyorum. Yalnız kardeşim şimdi sen bizi kırdın, ayıp ettin. O yüzden biz şimdi senden intikamımızı almak için seni mezara yollayacağız. Kusura bakma. Geliyoruz oğlum oraya, bekle, geliyoruz oraya. Geleceğim lan, bekle. Bekle aslan parçası, bekle, geliyorum. Adam yukarı çıkmış lan. Robotun üstüne çıkmış herif. Niye üste çıkıyorsun oğlum? Niye üste çıkıyorsun lan? Şöyle hemen arkadaşlar güçlüsünden bir tane kılıç alalım. Adamı kolay keseriz abi. Aha da geldi. Selamun aleyküm. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? He? Ne oldu? Görüşürüz. Az var arkadaşlar, adamı kestik ya şimdi. Hadi bir kopalım. Dostlar şu anda oyunda benim kullanabildiğim altı tane dans var. Ayrıca gerçekçi eşya fizikleri ve gerçekçi hareket fizikleri var. Normal insanlar gibi hareket etmiyorum artık, farkındaysanız. Normal oyuncular gibi hareket etmiyorum. Arkada arkadaşlar şanlı Türk bayrağımız gördüğünüz gibi dalgalanıyor. Artık pelerinler isterseniz bu özelliği açarsanız dalgalanacak abi. Bununla beraber birkaç tane daha özellik geldi. Ben bütün dansları göstereceğim zaten size. Az önce elektro dansı yaptım abi. O danslar dışında yaklaşık altmış tane daha dans gelecek arkadaşlar. altmış tane daha. Bu altmış tane dansı da haftaya inşallah sizler hep beraber göreceksiniz arkadaşlar. Hepsi ücretsiz olacak bu arada. Hiçbirinde arkadaşlar para olmayacak. Bu altmış dansın hiçbiri ücretli olmayacak yani, öyle diyeyim.
Hepsini kullanabileceksiniz abi. Benim oyunum kasar, böyle şeyleri ben istemiyorum oyunumda derseniz de kapama özelliği de var. İsterseniz kapayabileceksiniz arkadaşlar. Sorun yok, sıfır sıkıntı. Güzel oldu. Ben şahsen beğendim ama biraz bug'lar var şu sıralar. Zaten bu beta sürümü, sırf oynayalım videosunu çekelim diye verdiler. O bug'ları da giderdikten sonra daha güzel olacaktır. Sizler de arkadaşlar yorumlarda bu arada istediğiniz özellikleri ve buradaki sorunları söyleyebilirsiniz. Neler düzelmeli, neleri değiştirmeliler diye. Ben yorumları inceliyorum. Eğer istediğiniz bir şey olursa CraftRise ekranı pat diye ileteceğim böyle. Öyle dostlar, öyle işte. Az sonra size uçma efektini falan da göstereceğim. Süpermen gibi uçuyoruz. Çok tatlıyız abi. Şu anda bir tek mavi takım kaldı kırmamız gereken. Bir de gri takım elememiz lazım. Gri az önce ortaya doğru gidiyordu sanki, öyle gördüm ben. Aynen, gri şu sıralar ortada takılıyor arkadaşlar. Selamünaleyküm gri kardeş. Şöyle sana alev topunu attım ve seni düşürdüm mü? Herif düştü lan. Herif direkt mezara gitti arkadaşlar. Geçmiş olsun. <gasps> Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Oğlum be, oğlum be. Delikanlıya bak ne kadar yakışıklı yakışıklı geliyor, görüyor musunuz? Of, nasıl vuruyor, nasıl vuruyor adam. Hack açmış, hack açmış. Hop, öldü, görüşürüz. Tabii ki herife kaçmadı. Gördüğünüz adamın vuruş stillerini abi. Böyle deli gibi etrafa sallana sallana vuruyordu. Bunun sebebi mod arkadaşlar. Az önce bahsettiğim mod işte. O mod sayesinde böyle vurabiliyorsunuz. Siz de arkadaşlar haftaya modu açtıktan sonra, kullanmaya başladıktan sonra bu şekilde oynayabileceksiniz. Tabii dediğim gibi yine F P S'i düşmesini isteyen arkadaşlar olursa kapatabilecekler arkadaşlar bu özelliği. Ama yetkililerden şöyle bir duyum aldım. Umut'un söylediğine göre arkadaşlar F P S düşmüyor. Ben de zaten F P S düşmedi. Ben o yandan bir sıkıntı çekmedim. Ama diğer oyuncular için de F P S düşürmeyecek diyorlar. Umarım düşürmez. Bende şu anda bir düşüş yok ama benim bilgisayarım şu an piyasadaki bilgisayarlara kıyasla biraz iyi arkadaşlar. O yüzden ben de F P S'in düşmemesi normal. Size de düşmez inşallah dostlar. Ben bu tarz şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Zaten ben böyle güncelleme videoları çektiğim zaman söylüyorum. Bunları sevmemin en büyük sebebi arkadaşlar, Minecraft zamanla sıkıcılaşıyor. Çünkü kare bir oyun, yapabileceğin şeyler belli. Bu tarz update'ler geldikçe insan mutlu oluyor arkadaşlar. Yapabileceklerinin sınırı artıyor insanın. Haliyle mutlu oluyorum ya, güzel oluyor. Daha çok böyle özellik gelirse arkadaşlar bizim de yapabileceğimiz şeyler artar, eğlencemiz artar. Daha güzel olur oyun. Bu arada mavi artık gidip kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa adam gelip bizi tokatlayacak ya. Ben seti arkadaşlar bir tur daha güncelleme attım. Şimdi ben bir görünmezlik içiyorum burada. O adam artık hırs yapmıştır bence. Her şeyi böyle fulllemiştir. O adam artık bizi kırmaya hazırdır. Tamam, diğer görünmezliği de içtim arkadaşlar ben. Adam yerimi gördü çünkü. Yani görecekti, görmedi de görecekti abi, öyle diyeyim. Tamam, adamın şöyle yatağı da kırıyorum, kırdım. Harikayım abi. Adam bize doğru geliyor mu? Geliyor. Şu an base arkadaşlar sağa sola kılıç sallıyor. Kanka kusura bakma da sen biraz şapşal mısın ya? He? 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 G G kankam be. Eline sağlık, çok güzel oynadın. Efsaneydin. O zaman arkadaşlar şimdi biz bu adamı kestik ya. Şöyle bir tokat dansı yapayım hemen size. Tokat dansı.
Buna müzik de eklemişler. Şu an müziği duyuyorsunuz yüksek ihtimal. Bu müzikler arkadaşlar isterseniz kapatılabilecek bir seçenekle gelecek. İsterseniz bu müzikleri kapatabileceksiniz. beş altı tane karaktere, beş altı tane dans arkadaşlar müzik eklenecek. Kalanlara eklenmeyecek benim anladığım kadarıyla. Öyle bir şey demişti Umut. Şu an tam hatırlamıyorum. Yalan söylemeyeyim abi. Yanlış bilgi verirsem arkadaşlar düzeltirim zaten yorumlarda. Farklı bir şey göstermek istiyorum. Bakın şöyle uçabiliyorum. Hazır mısınız? Piu! Süpermen gibi uçabiliyoruz abi. Bayrak böyle dalgalanıyor falan. Dalışımız falan çok güzel. Mesela böyle aşağı doğru dalabiliyoruz abi. Fışk diye şöyle düşüyoruz falan. Düşme efekti veriyor. Yukarıya doğru kalkarken şöyle hafiften gerçekten Süpermen gibi kalkıyoruz falan. Güzel. Bunlar güzel şeyler. Evet dostlar, ikinci oyunumla beraber karşınızdayım. İlk oyunda arkadaşlar size bütün dansları göstermedim. Şimdi bütün dansları yapacağım ve hepsini göstereceğim. Toplamda arkadaşlar altmış denecik dansçımız olacak. Şu an tabii ki hepsi yok bende dediğim gibi. Yeni danslar arkadaşlar yakında yayınlanacak. Yayınlandığı zaman size gösteremem açıkçası herhalde bütün dansları ben. Fazla olacak arkadaşlar. O kadar dansı göster göster bitmez. Siz girer oyuna bakarsanız isterseniz, isterseniz de ben bir yayında falan hepsini açar gösteririm yine size. O şekilde yaparız. Şu an arkadaşlar bende bulunan dansların sadece bir tanesinin sesi var. O da D A P videonun başında gösterdim diye hatırlıyorum. Umarım göstermişimdir. Hop şöyle yatağı kırdım abi buradan. Şuradan adamın madenlerini de çaldım. Şu anda arkadaşlar bendeki bütün danslara ses eklenecek. Şimdi size altı tane ben dansı göstereceğim oyunda. Onun dışında da dostlar farklı farklı danslar gelecek. Tabi bütün danslara o bahsettiğimiz ses efektleri eklenmeyecek. Zaten o ses efektlerini de isterseniz kapatabileceksiniz. Öyle bir imkan sunuyor oyun size. Yakın zamanda bir hafta içinde inşallah onları da göreceksiniz dostlar. O zaman hemen hızlı yol yapıyoruz arkadaşlar. Pat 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 pat. Koş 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 gidiyoruz. Düştüm lan. Evet, düştükten sonra biraz sinirlendim abi. Ben de bir tane takımı eledim. Gittim turuncuyu eledim. Yanında şurada bekliyordu. Adam benim yeşile gitmemi bekliyor abi. Ben yeşile gittikten sonra aklı sıra gelecek, beni kesecek. Ben de gittim önce yeşil öldürdüm. Sonra gittim arkadaşlar turuncuyu eledim. Kardeşlerim, neticede Yağız öyle bulaşırsanız dert edinirsiniz. Bulaşmayın arkadaşlar o yüzden. Hop yeşili kırdık. Selamun aleyküm kardeş. Ne oldu? Elendi arkadaşlar adam. Gördünüz mü ne kadar profesyonel taktiklerle adam eledik ya. Kardeşim yok oldun, yok artık yoksun. Hop arkadaşlar şuradan yedi tane elması kaptım. Hemen ortaya doğru gideceğim. Ortaya umarım fazla biri gelmemiştir. Hatta hiç kimse gelmemiştir. Bütün zümrütler bizim olur. Çok da güzel olur abi. Yalnız ortaya bizden önce biri gelmiş. Yeni de gelmiş. Turkuaz gelmiş abi. Turkuaz bütün zümrütleri löp löplemiş bir de yemiş hepsini. Neyse sağlık olsun Turkuaz kardeş. Bu arada bayrağa baksanıza çok tatlı abi ya. Ne güzel dalgalanıyor bayrak ya. Arkadaşlar ben bir base'e gideyim. Size birkaç tane dans kalmıştı. Onları göstereyim. Şöyle bir dans edelim sizlerle beraber ha. Ne diyorsunuz? Bu arada yeni elmas çıktı mı? Elmas alayım şuradan ben. Çıkmış, harika.
Evet, gördüğünüz gibi mor bize saldırdı. Moru kestim. Mor yok artık arkadaşlar. Ay, Gapple yeme efektini gördünüz mü? Bak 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 nasıl yiyor Gapple'ı. Yom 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 yom. Gömçürdük abi Gapple'ı karnımıza. Nice. Neyse abi gidelim bizim moru eleyelim. Zaten Turkuaz'ın yatağı yok. Mor arkadaşlar bize şekil yaptı. Bizim kim olduğumuzu tabii daha bilmiyor. Mor kardeş haberin olsun. O kırdığın son yataktı kardeş. Canını almaya geliyoruz. Dananın dananın dananın. Kurtlar Vadisi'ne bağladım abi. Neredesin mor? Mor geliyorum mor, kaç benden mor. Kurtlar Vadisi Yağız geliyor abi. Abi güya dansları gösterecektim size de. O kadar heyecanlı gidiyor ki arkadaşlar oyun. Sürekli birileriyle kapışmam falan gerekiyor. O yüzden bakamıyorum. Abi dansları gösterecektik adamlara ya. Bu arada mor elenmiş, ben şu an fark ettim. Yüksek ihtimal Turkuaz arkadaşlar moru kırdı. Mor da <laughs> sinirlenip Turkuaz'ı eledi herhalde. Ben görünmezliğimi içiyorum abi. Şimdi moru arayacağım base'de. Ortada diye tahmin ediyorum. Şu anda ben mor olsaydım ortaya giderdim. İteme, zümrüte falan ihtiyacı var çünkü. Onları toplaması lazım abi. Mor. Neredesin? Mor. Aa, ortada yok lan. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hop şöyle zümrütü açtım. Zümrüt'te arkadaşlar pusulamızı açtık ve morun nerede olduğunu pusula bana şimdi gösterecek. seksen blok diyor. Şurada aynen oradan ortaya doğru geliyor. O zaman şöyle yapacağım. Şuraya saklanacağım. Adamın gelmesini bekleyeceğim. Oradan yüksek ihtimal ortaya doğru gelecek yavaş yavaş. Bak bak nasıl blok koyuyor görüyor musunuz? Bak sol tarafa bakın arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş koyuyor blokları. O zaman dostlar ben geri döneyim. Bir Ender Pearl alayım. O Ender Pearl'le de arkadaşlar direkt morun kafasına atlayalım. Hatta bir değil iki tane alalım. Ya da elmas set mi alsak ya? Oğlum ikisini de yapabilirdim biliyor musunuz? İkisini de yapacak kadar yeterli şeyim vardı. Yani ortadaki zümrütleri alsaydım yapardım ama üşendim ve gidip almadım ya salak gibi. Neyse sorun yok. İki tane ben direkt Ender Pearl aldım. Adama gidip atlayalım arkadaşlar ve adamı kıralım. Kırmayacağız lan, adamı öldüreceğiz artık. Adam ölsün artık. Hop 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 hop. Geliyoruz. Aa, adam kendisi gelmiş lan. Kardeşim merhaba, nasılsın? Şöyle alev topu atayım mı sana? Düşecek misin? Düşmedin, helal olsun. Şöyle bir gap alayım o zaman, burada seni bekleyeyim. Hatta karşında bir de dans edeyim. Şu an onda danslar gözükmüyor. Şöyle bir Nusret'i yapayım arkadaşlar. Nusret böyle tuz atıyor. Bunu biliyorsunuz. Oğlum bir dur lan, adamlara dans gösteriyoruz. Bize ok atıyorsun. Ayıp ayıp. Bekle lan, diğer dansları göstereceğim. Arkadaşlar burada yıldız gücü var. Yıldız gücü yıldız atıyor. Etrafımıza yıldızlar saçılıyor. Bak geldi ya. Oğlum bir salsana beni. Lan insanlara dans göstereceğiz. Dans dans. Danza kuduro, danza, danza, danza kuduro. Herif bizi öldürecek lan şaka maka. Neyse iki tane Ender Pearl'ümüz var, kaçarız. Yapılı yedim. Adamın kafasını atacağım Ender Pearl'ü. Selamünaleyküm kanka. Lan nereye kaçtın? Herif kendi kendini öldürüyor ha. Çılgına bak, çılgına bak. Öldün kardeş, görüşürüz. O zaman arkadaşlar hemen kazanma dansı. Portakal yapıyoruz.
Arkadaşlar şimdi en baştan ben hepsini size gösteriyorum bende olanların. Bak Nusret var, böyle Nusret atıyoruz, görüyor musunuz? Böyle tuz atıyoruz arkadaşlar. Nusret atıyoruz dedim ya. Nusret atmak ne ya? Yıldız gücü var. Etrafımızdan yıldız çıkıyor. Yıldız değil onlar, farklı bir şey artık ama olsun. Böyle isimlendirmişler bunu, olsun. Şöyle güzel güzel dans ediyoruz. Başka ne var? Elektro dans var. Zıbıttı çıppı zıbıttı çıppı yapıyor arkadaşlar elektro dansı. Tam benim kıvamımda, bak bak şuna bak. Squat var arkadaşlar. Squat'ta da yere iniyorsunuz. Horon çekiyormuş gibi oluyor bunda aslında. Ben bunu horon adını verdim arkadaşlar. Horon çekiliyor. Bunda kesinlikle horon mu? Bunun başka bir açıklaması yok. Bir arada şöyle arkaya falan yaslanıyor. Horondan biraz kaçıyor. Portakal dansı var arkadaşlar. Tam bir portakal oluyorsunuz. Bunun adı niye portakal <laughs> bilmiyorum. Ama güzel olmuş. Ve dep var arkadaşlar. Bunda müzik de var. Saçma salak hareketler yapıyor. Evet dostlar, o zaman bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu ve kanalımı beğendiyseniz alt kısımdan abone olabilir, bildirimleri açabilir, bana destek verebilirsiniz. Adımın da anlama geldiği gibi dostlar, hayatınız boyunca o güzel yüzünüzden o güzel yüzünüzün hiçbir zaman eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.